Merhaba arkadaşlar, Sonic X'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, Sonic X'e oyun yapımcılarından bir cevap aldım. Ee, onlar da bana cevap attı. Ee, dedim ki ben video çekmek istiyorum arkadaşlarıma, diğer çocuklara falan eğlenceli. Oyun on sekiz yaş üstü arkadaşlar. Ben on sekiz yaş üstüne uymadım. Ne bileyim, onlar da bana mesaj atıyor falan filan yapıyor. Ne bileyim. Hmm, neyse ne bileyim demeyeyim ben. Oyun çok çok erken aşamalarda. Emekliyor resmen. Son sürüm arkadaşlar. Pardon, eski bir sürüm. Emekliyor yani. Onlar da bana mesaj atıyor. Ben onlara mesaj atıyorum. Bana e, linkini attı arkadaşlar. Dediler ki üç gün sonra bu oyunu sana göndeririz dediler. Ve adamlar bana linkini attı ve o sonunda oyunu girdim ve karşınızdayım. Neyse, ilerliyoruz herhalde. Bakın öyle hayvanlar. Hayvanları öldürmüş cibiliyiz. Çok erken aşamalarda. Bismillah. Bak birazdan ne olacak. İlerleyen aşamalarda herhalde bu oyunu <laughs> güncellerler ya. Sonic! Sakın öyle bir bok yapayım deme. Thanks. Ellie, do you want to play man? Hayır hayır, sakın öyle bir şey yapma. Hayır, oyun oynamak istemiyorum. Dur dur, sakın öyle bir şey yapma, dur. Hı? Oğlum ben seninle oyun oynamak istemiyorum ya. Cibiliyetsiz. Nasıl? Tamam. Oyun oynamak istiyor. Anam. Hı. Çok yavaşsın. Bunu biraz arttıralım. Ya oğlum neyden bahsediyorsun? Arkamdan geliyormuş ya. <laughs> Ben boş boş orada duruyorum. <laughs> Can't run. You can't run. Neyden bahsediyorsun oğlum? Aa, Knuckles. Bu, bu karakter arkadaşlar dövüş karakteri. Baba bak gözünü kırpıyor. Ah. Kan oldu her yer. Arkadaşlar bu Sonic'in e, bu oyunu aslında Sega yapmadı. Bu oyunu Sega altı yüz altmış altı yaptı. Yani Sega'nın düşmanı.
Anın. Fun diyor. Hadi bakalım diyor. Dalga mı geçiyorsun lan? Kanka senin ağzını ederim yalnız ha. Seni döverim. Gel buraya. Gel buraya. Korkak tavuk. Aa. Korkak tavuk. Korkak tavuk tavuk. Cibilliye siz kaçma lan. Kaçma lan. Gel buraya. Ne oldu lan? Korkuyor mu? Gel. Korkuyor mu? Arkadaşlar siyah ekran çıkıyor. Çünkü bizi öldürüyor. Orayı göstermiyorum. Pusluyorum orayı. Kanka ben seninle oynayacağım böyle. Demiş olduğum gibi oyun erken aşamalarla e- emekliyor. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 kavgaya var mısın gel. Gel. Hı, hı. To play man to man time. Süre bitti. Nasıl biter lan? Adam içimizden geçti. Bu ne şimdi? Bu ne anlamı geliyor? Dayı. Aa. Montla sıç geldi. Monteliga. Monta sıç. Biliyor musunuz bu şarkıyı? <laughs> Hayal kan olmuş. Monteliga. Basmıyorum abi. Cesettir. Aa, zıplamak gelmedi. Zıpla oğlum zıpla. Zıplasana. Ben öyle aniden bir şey olursa vallahi korkarım. Anın. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Gözlere bak. Allah'ım. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Biliyorum komik. Kızma bana. Yürü git lan. Arkadaşlar şimdi Türkçesi ben tanrıyım demek. Yestir. Benim canımı sıkma. Çok komik kanka. Çok komik kanka. Ee sen de bakışacağız mı böyle? Tamam gitti.
Ee, ne anladım ben bu işten? Dokunmam mı gerekiyor? Dokunuyorum. Her yere. Ah. Dokunuyorum. Ay, yanlışlıkla buna dokundum. Ne oldu? Bak telefona bir şey yaparsan seni tekrar şikayet edeceğim. Ne diyor? Round iki. Round gold. Game over. Ama ben yendim ya. Bak şunda var ya, ben salak salak şey bakıyordum. Ben ne yapayım abi ya? Hı? Ne yapmışsın oğlum adama? Adamı asmış. Cibiliyeti. Ne yapacağım şimdi? Basılı mı tutacağım? Öf öf. Bizim Sonic X ortalığı yakıyor. Sanırsam bekleyeceğiz. Bu ne? Ha, bunun müziği var, dinleteyim bak. Gördünüz mü, sanki dua okuyor. O derece bir korku oyunu. Arkadaşlar bu e, Knuckles diye bir karakter var ya. Sonic X onu exe yapınca yani seni kameradan görmeye çalışıyor. O yüzden kamerayı kapattım. Yani bu videoyu buradan çekiyorum. E ne yapacağız? Aa, Sonic oğlum da. Ana, Sonic oğlum bu saatten sonra. Kanka bu saatten sonra beni alamazsın, Sonic'im. Hadi gel erkek, sen gel. Yok ya. Bu karakter Sonic olmamalı. Sonic hızlı gitmeli lazım. Sonic'i fazla iyi göremiyoruz ama. O neydi lan? Sanki dua okuyordu. Eee, Anam. Pardon, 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 pardon. Bu ne oğlum şimdi ya? Dalga mı geçiyorsun? Adam telefonumu ekledi.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, o derece lanetli bir oyun. Oyun bittiği zaman hemen size e, öyle hackliyor. Telefondan attı, gördünüz mü? Tavşanı gördünüz mü bak. Asmış ağaca. Ve burada da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yani şurayı bir izleyelim arkadaşlar. Hani ben koşmaya çalışmıştım ya. Onu bir izleyelim. Daha videoyu sonlandırmıyorum. Tamam. Hello, do you want to play man? Tamam. Hello, do you pardon. Want to play man bir şeyler diyor ama. Neyse, bizi sadece kovalayacaklar arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Hatta sesini de açayım. Gelme. Adamı yediler. Yemin ediyorum adamı yediler. Ne oldu şimdi ben anlamadım. Adamı yemin ediyorum yediler orada. Ne anladım ben şimdi bu işte. Adamı yediler ya. Oğlum adamlar ne istedin? Sesini de açayım. Hatta kısayım. Çok dandik. Ah, biraz da kesin karşıma çıkar. Bak şöyle bir. Bak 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 şurada çıkacak. Find you. Ben sana göstereceğim şimdi find you. Gel. Gel. Gel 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 gel. Hı? Sen kim köpek? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bazen gaza geliyorum. He? Gel. Kanks. Ne diyorsunuz? Bence normal Sonic oyunu gelsin mi? Arkadaşlar ben bunun normal Sonic oyununu yükledim. Hiç iyi oynayamadım yani. Onun ben A P K'sını yükleyeceğim. Modunu, mod menüsünü yükleyeceğim. Öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok artık. Ama bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Yani üzülmenize fazla gerek yok. Kanka artık beni öldüreceksen öldür. Hadi. Sonic misin nesin? Bak bak gözlerine kan akıyor. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu Sonic Exe denilen kişi şeytan tarafından ele geçirilen bir şey. Al.
Duydunuz mu cibilliye sizi? Heh, nerede kalmıştım? Bu Sonic Exe bizim Sonic'i ele geçirdi arkadaşlar. Vücudunu ele geçirdi. Yani kötülük peşinde, öldürme peşinde. Ve biz onun peşine koşuyoruz. Öldürmeye çalışıyoruz. Monteliga. Bizim Monteliga geldi. Lan. Niye gidemiyorum? Heh. Hayvanları asıyor, öldürüyor. Ne bileyim öyle bir şeyler yapıyor. Yine çıktı bizim cibiliyetsiz. Asıyor, öldürüyor yani. Yani vücudunu ele geçirmiş bir iblis bu. Keşke üç boyutlu olsaydı. Bu ne abi ya? Allah Allah kanka. Nereden ne anlarsın sen? Daha demin niye game over dedi? Ben mi yanlış bir şey yaptım? Dokunacağım mı? Ne yapacağım oğlum ben? Gözlere bak, gözlere gözlere. Şimdi Sonic olacağız arkadaşlar ve koşacağız. What is your? Çok yoruldum. Aynen çok yoruldun. Çapa yaptın daha da. Video çekmem lazım arkadaşlar. Sırf sizi eğlendirmek için yapıyorum bunları. Adama bak, yüz otuz dört tane video var. Bu da onlardan bir tanesi. yüz otuz beş video olacak bu video çektiğimde. Adamın beş abonesi var ya. Allah'ın Allah'ını seviyorsunuz ya. Ya böyle bir şey olmaz. Yemin ediyorum Allah. Ya kerim şahsım böyle bir şey olmaz. Ramtiki. Altın mı? Ya oğlum şaka mısın sen ya? Öf. Arkadaşlar şişko adam var ya, şişko adam. Genelde ortadan ikiye bölmesi lazım ama as öldürmüş. Bu karakter e, sarışık karakteri de e, ortadan ikiye ayırması lazım. Aa bak dinleteyim.
Görmüş olduğunuz gibi adam resmen dua okuyor. İmam ya, yemin ederim adam imam. Cami yazısı imam buna birincilik kupası verir, yemin ediyorum ya. <laughs> Neyse, ilerliyoruz. Çıktı. Amda bak, oyunu hackledi cibiliyesiyiz. Dur lan, hangi oyuna girdin? Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşürüz. Bay bay. Hatta şunu sileyim de şimdi başıma iç açar bu. Bazen oyunları falan hackliyor. Beni yiydiriyor. Daha demin linkini attılar. Şimdi yükledim. Onu yüklemem için genelde üç gün beklemem lazım. Bay bay.